Bugün Eite ile oynuyoruz. Bu arada arkadaşlar Twitch'te de şu anda yayındayım. Hem yayındayız hem video çekiyoruz. İki içerik birden. Ne sandınız? <laughs> Diyormuş. Evet ya. Bu bug'dan nefret ediyorum. Arkadaşlar. Ben yapıp geliyorum. Geldim. Aa, of, çok kötü internet. <clears throat> Arkadaşlar inşallah kazanırız. İnternet kötü. Çok kötü ya. Şimdi gelir o işaret. Ata. Of! Eski mızrak. Şu 14'lükleri alsa çok komik olur. Arkadaşlar internet kötü, ne yapayım? Umarım kızmazsınız. Çünkü İnternetçiler geldi ama internet sadece bir günlük iyi oldu. Sonra yine eski saçmalık seviyesine geldi. Ama Eğitimde kardeşimizi kırmadık. Video çekmemizi istedi. O yüzden çekiyoruz. Yoksa benim bir sürü stok videom var zaten. Arkadaşlar bu maç benim için kill almadan maç kazanma. Kill almadan maç kazanma diye bunu da denmez oğlum, ben bunu alırım. Hadi ben de aldım. Lütfen ben almış olayım. Lütfen ben aldım. Of. Of erkek ya. Kazandık. Aa, 0 kill. Evet, hazır da 0 kill. Neyse hadi arkadaşlar görüşürüz.